Başladı. Ha, bu başladı demekmiş.
Evet.
Moda'dayız. Kadıköy'de ee, çok sevdiğim iki arkadaşım Bülent ve Suat.
Merhaba ben. Evet.
Kimsiniz efendim?
Ben Bülent. Eee, Moda'da çalışıyorum.
Ne iş yaparsınız?
Erkek berberiyim.
Berber mi denmeli, kuaför mü?
Yani berber. Erkek kua- erkek eee, erkek olunca berber oluyor.
Erkek olunca berber. Yani kuaför daha çok kadınlar için kullanılıyor.
Kadın, kadın, kadın oluyor. Evet, doğrudur.
Evet. Kaç senedir bu işi yapıyorsun Bülent kardeşim?
Bu işi yirmi yedi senedir yapıyorum.
Kaç yaşındasın?
otuz sekiz.
Yani çok küçük yaşlarda başladın.
Çocuk yaşlarda başladık, evet.
Nasıl başladın?
Nasıl başladım? Ee, eğitimi bıraktım.
Eğitimi bıraktın mı? Okumadın, okutmadılar seni.
Okumadım, okutmadılar.
Ha, çırak olarak başladın.
Ondan sonra çırak olarak başladım bu işe. Çok da sevdim.
Nerede başladın? Nerede başladın?
Bu işe modada başladım.
Burada başladın.
Evet.
Ha, başka bir yerden gelmedin yani.
Yok, gelmedim.
Aa, süper. Moda'da kiminle çalışmaya başladın?
E, Moda'da Suat abiyle beraber çalışmaya başladık.
Suat'la beraberliğiniz yaklaşık otuz otuz beş yıl mı?
Evet. Ya, yok, o kadar olmuyor.
otuz mu?
İşte yirmi yedi yıl oluyor. Söyle.
yirmi yedi yıldır Suat'la birlikte çalışıyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Patronundan memnunsun.
Yani ara ara memnun olmadığım zamanlar oluyor tabii.
Senin canını sıktığı anlar oluyor yani.
Tabii tabii oluyor.
Peki bu, bu beraberlik bir son bulacak mı?
Yani
İleride işinin patronu olmayacak mısın?
yok art- yok açmayacağım.
Kendine bir dükkan açmayacak mısın?
Düşünmüyorum yani.
Burada olmaktan...
Şu anda düşünmüyorum.
Uğur abi bizi ayırmaya çalışıyor şu anda.
Heh. Evet, Suat da girmiş kadraja, haberim yok.
Evet, şu an.
Efendim merhabalar.
Suat kardeşim, e, seni tanıyalım.
Ee, tabii ben e, bin dokuz yüz doksan dört yılında e, ilk iş yerimi burada açtım.
Doğdum.
Ve evet, Moda'da açtım ve hala burada devam etmekteyim.
Moda'da açtın.
Moda'da olmaktan da çok mutluyum. Bülent'le çalışmaktan da çok mutluyum.
O eski dükkanından bahset.
E, tabii ilk bin dokuz yüz doksan dörtte e, evet bayağı oldu evet.
doksan dört arkadaş.
Yaşımız genç ama genç yaşlarda başladık.
Evet.
Karşı çaprazımızda küçük bir dükkanımız vardı.
Havuzun orada mı?
Evet. Ee, evet.
Havuzun orada. Daha tempolu Suat.
E tabii tabii.
Tabii. <laughs>
Ee, <laughs> e, bir on sene orada kaldıktan sonra e, sonra yeni iş yerimize geçtik.
Oo, ee. <laughs> Çok güzel.
Bayağıdır da evet evet bayağıdır da buradayız.
Buradayız yani, buradayız. Bu sokağın adı ne? Bu sokak bu sokak parka çıkıyor.
Şair Latifi Sokak. E, tabii tabii. E, eski havuzun oraya çıkıyor.
Eski havuzun olduğu yere çıkıyor. Aha.
E, hatta daha eskisine gidelim falan. Orada ahşap bina vardı.
Evet.
<laughs> E, böyle <laughs> yani böyle şey tarih anlatır gibi.
Niye güldün ki orada? <laughs> Ay, ay güzel.
E, kırk dört
Yoğun, yoğun çalışıyorsunuz.
e, tabii tabii yoğun yoğun çalışıyoruz.
Müşterileriniz sizden çok memnun.
Buranın da bayağı bir eskisi olmaya adayız. Eskisi de olduk gibi.
Evet. Tatminsiz müşteri oldu mu hiç?
E, Tatminsiz müşteri, tabii kararsız müşteriler var. Ne istediğini bilmeyen müşteriler var. Ee,
Onlarla nasıl başa, başa çıkıyorsunuz?
nasıl başa çıkıyoruz? <laughs> Bazen başa çıkamıyoruz çünkü adam kendini beğenmiyor.
Evet.
Ee, e, tabii bir daha gelmiyor.
Bir daha da gelmiyordur.
<laughs> Kendisi gibi bir manyak bulup devam ediyor yoluna.
Çocuklarla aranız nasıl?
<laughs> Çocuklarla aramız iyi. Çocukları tıraş ediyoruz.
Onların tıraşı biraz zor galiba.
Tabii çocuk tıraşı her zaman daha zor. Daha özveri istiyor.
Hı hı.
Ee, yani bir şekilde üstesinden geliyoruz. Yani yılların deneyimi de işin içine girince kandırıyoruz.
Ne güzel. Çok farklı insanlarla çalışıyorsunuz.
Tıraşlarını yapıyoruz.
Evet.
Size geliyor. Değil mi?
Çok.
Böyle ilginç bir anı var mı?
İlginç bir anı oluyor tabii tabii tabii.
Mesleğe dair.
Mesela bir gün geldi öyle biri. Ee, ilk defa geldi. Saçlarımı kısa kes ama dedi uzun görünsün dedi.
İyiymiş. Nasıl nasıl yaptın?
Nasıl? Tamam dedim.
Hı.
Kendim yine bildiğim gibi yaptım. Nasıl abi dedim. Çok güzel oldu dedi. Gitti.
Harika. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz efendim.
Mahallemizin e, iki güzide e, emekçisi e, burada yıllardır hizmet veriyorlar.
Çok teşekkür ederiz.
E, onları yalnız bırakmayın. Gelin, müşterileri olun. Pişman olmazsınız.
Bekleriz.
Kapatalım çocuğum.